Ölüsü 25.
Teyzeyi tanıyor musun? İzledin mi?
Yok, izlemedim.
Küfürbaz teyzeyi izlemedin mi?
Hayır, ben izledim.
Sen izledin mi?
Evet. Küfür ediyor teyze.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ekil Boran ikinci ayın kutlu olsun.
Vardı ya.
Amına koyduğumun evden bıraktın.
Hayır, ayıp şeyler ya.
Günah diyene köpek gibi sikişir. Bakma öyle dediğine. Yürü amına koyduğumun çatla.
Teyze tanıyorlarmış seni. Diyor ki gelsin kulağımızın pasını atsın.
Yukarıdakiler senin aklını alacak sonra. <laughs> Ya.
Amına koyduğumun götü.
Bak ben Ölüsü 25.
babayı. Domanma da sikmesin.
Abi. Abi bizim chat'teki 13 yaşındaki çocuklar konuşmuyor ya böyle.
küfür değil ki yani.
Arkadan.
Hak etti.
Amına koyduğumun çatlakları.
Şimdi seni tanımayan yok.
Yok.
Tatlıcı amca da tanıyordur seni. Tanıyor musun abi?
Tanımaz mı ya? Bütün Bursa tanıyor ya.
Nereden tanıyorsun abi?
Pazardan.
Yersin tatlı, sikersin tatlı. Bir kadın böyle ceviz organik mi? Senin amın dedim organikse cevizler de organik. <laughs>
Evet değerli izleyenler. Küfürbaz teyze bugün gününde değil. Kimseye küfür etmiyor. Küfür etsin mi? Küfürbaz teyze gel. Gel tanışın. Tanışın. Tanıdın mı?
Yok, tanımıyorum.
Kim etmez?
Teyze etmez.
Bu hayatta küfür etmez değil mi?
Adamın tepesini sikerim ben. Yürü amına koyduğumun çatla. Amcık ağzı.
Yine tövbeni bozdu. Al hacı abi işte.
Abi ona yapma ya.
Kulu, Peygamberin ümmeti, bu vatanın evladı. Yine hatunlar, Rabia anneler, Fatmalar, Havva. Havva annemizin duasını biliyor musun anne?
Sorucu musun? Yanarım, yanarım, yanarım aman o yarım o. Evli değilim, bekarım aman. Sağ kulağını sikeyim, duydun mu?
Ataberk Doğan kadın olsaydı.